Merhabalar dostlar, ben Anıl Yılmaz. Bugün oyuna girdim, gerçekten şok oldum. Bütün silahlarımın desenleri gitmiş. Bütün setlerim değişmiş dostlarım. Sanki oyuna yeni başlamışım gibi bir şey olmuş. Aslında bugün oyunda bir sorun olmuş. Bu sorun dostlarım neyse bilmiyorum ama oyuna herhalde birkaç dakika ya da birkaç saat giremediniz. Çünkü Facebook'ta falan paylaşımlarını çok gördüm. O sıralar ben işteydim. Şu an saat akşam on ikiye ya da on bir buçuk civarıdır muhtemelen. Çocuğu salladık, uyuttuk. Şimdi dostlarım işte size bir video çıkarmak istiyorum. Dedim hesabıma gireyim. Aslında bugünkü videomun amacı bu bıçak, hançer bıçağını tanıtmak olacaktı. Muhtemelen sonra çekerim artık. Ee, şöyle özelleştir dediğimde Osmanlı'dan kalan bir bıçak olduğu için sizlere bunu göstermek istiyordum. Zaten birçoğunuz da bilir. E, hesabıma bir girdim. Her şey silinmiş abi dedim. Hacklendik mi, ne olduk böyle? Sonradan baktım dostlarım çantama, silahların günleri, sınırsız silahlar, her şey duruyor. Şimdi en baştan silahlarımı tekrardan tek tek desen koymam gerekecek. Muhtemelen sizlere de bu şekilde olmuştur. Eğer sizlere de bu şekilde olduysa yorumlara yazmayı mutlaka ve mutlaka unutmayınız dostlarım. Videomuza like atıp abone olunuz. Bakın çekilişimiz var. Z P çekilişimiz. Her bin like'de bir veriyoruz. Bir kardeşime, yani her videomuz her bin like olduğunda bir kardeşimiz yüz K Z P değerinde market ürünü kazanıyor. İşte deste olur, materyal olur, artık ne isterse silah olur, atıyoruz dostlarım. Şöyle gelin özelleştir diyelim. Silahlarımızı en baştan tekrardan düzenleyelim. Baksanıza abi hepsi silinmiş. Bütün silahlar silinmiş. Muhtemelen hepiniz de böyle olmuştur diye düşünüyorum. Şöyle e, tekrardan uğraşmak biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Hem de siz de bu sırada envanterimdeki desenleri görün. İlk olarak e, M dört A bir'de en sevdiğim modellerden bir tanesi olan Mekatronik set yapalım dostlarım. Mekatronik setle başladıktan sonra tekrardan artık diğerlerini koyarız. Süngü koymayacağım ya da lazer koymayacağım. Aksesuar da koymama gerek yok. Bir stil bir böyle olsun. Stil ikiye de yine eşsiz desenlerden şunu koyalım. Ön eklenti olarak tekrardan bir kuantum da koyabilirim. Vendetta olsun, uyumlu olsun. Alt eklentiye şunu eklesek. Üst eklenti şöyle. Çok güzel oldu. Stil üçte dostlarım yine tekrardan Atlantis desen Ender var bende. Onu ekleyebilirim. Üst eklenti olarak Atlantis'e gidebilir. Böyle Raptor da gidiyor aslında ama pek Raptor'u sevmediğim için ön eklenti olarak Quantum yine bunu da kullanabilirim. Lazer kullanmayacağım. Aksesuar kullanmayacağım. Bir de Battle Royale stili yapalım. Battle Royale'de yine kuantumlu bir stil olsun dostlarım. Şöyle. Çünkü direkt Battle Royale'de açtığınızda biliyorsunuz ki kuantum çıkıyor. Altın kuantumla çok güzel duruyor aslında ama iade etmişim. Daha sonra çıkarsa kullanırız tekrardan. E, Battle Royale için Holo'yu ekleyebilirim aslına bakarsanız. Bir de korsanı mı eklesem? Hadi korsan ekleyeyim, hiç kullanmadım. Bu şekilde Battle Royale'e devam edelim. N T S'nin A W P'mizde her şey silinmiş dostlarım. Tekrardan hemen A W P'mize bir sil yapalım. Muhtemelen sizler de bu şekilde olmuştur. Sebebini şu anda bilmiyorum. Eğer bilen kardeşlerimiz varsa yorumlara mutlaka yazsın neden böyle oldu. Bunların açıklamasına falan da bakmadım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Şöyle şuraya da Z V Ç setimizi yapalım. A W P'de en sevdiğim e, setlerden bir tanesidir Z V Ç. Sultan. Alt eklenti tekrardan şöyle eklersek. Stil üçe de altın set yapalım dostlarım.
Ee, altın seti böyle mi yapsak bu sefer? Desensiz de şöyle yapalım hadi. Şu desenle yapalım. Üst eklenti olarak korsanı eklesem. Alt eklentiye de korsan yeşil koyalım. Ben biraz takıntılıyım böyle. Bunu da ekleyebilirim altın seti aslında ama neyse gerek yok. E, Battle Royale'imize de tekrardan ne yapalım? E, Z T K yapabiliriz aslında ama ben Battle Royale'de Z B Ç kullanıyorum genelde de bu sefer değişik olsun. Şunu kullanalım. Ön eklenti olarak tekrardan Quantum. Üst eklenti Graffiti güzel ama kullanmayacağım. Viper'ı kullansak. Alt eklenti olarak da böyle mor kullanabiliriz. M üç abi her şeye gitmiş. Sıfırdan hesap yapacağız şu anda. Battle Royale için de şöyle bir rastgele bir desen koyalım. M üç pek kullanmıyorum zaten. Şuraya baksanız abi, tek tek uğraşacağız. M dört yüz altmış sekize şu şekilde yine kuantumlu bir şekilde dizelim hemen. Ee, bu arada mekatronik süngü de varmış. Ön eklenti. Üst eklenti olarak da genelde M dörtte kullanmıyorum. Bu sefer de kullanmayacağım. Tekrardan bu sefer altın kuantumla bir set yapalım. Süperlik desenli de yapabiliriz. Bakın dostlarım. Ee, alt eklenti olarak T'den yine şöyle bir kırmızı kullanalım. Üst eklenti bunu alayım. Aslında şu üst eklenti güzel bunun için. Holo mu tercih etsek acaba? Şu da fena değil duruyor da M dört, M dört için koymayacağım ya. Ona da üst eklenti koymayacağım. Tekrardan dördüncü setimizi yapalım dostlarım. Böyle bizim, e, bir de M dördümüz herhalde full Terminator oluyordu. Oluyorsa full Terminator yapalım. Gerçi kuantum lazım. Şöyle siyah kuantum eklesek. Aynen gördüğünüz gibi, e, bir tek ön eklentisi eksik. Neredeyse full, e, şey oluyor. Destansı oluyor ama gerek yok. Şu anda zaten gayet güzel oldu kill sayacı. Bir tek aksesuarı şey oldu herhalde. Onu da şu şunu eklersek gayet uyumlu oldu bence. Battle Royale stilimizde tekrardan M dört için bunu kullanabiliriz. Bu da eşsiz desenlerinden dostlarım. Üst eklenti olarak şöyle bir şey yapsak. Battle Royale'de üst eklenti gerekiyor. Hatta bazen çok lazım oluyor. Şunu eklesem üst eklenti olarak. Ön eklentili kuantum koysak. Battle Royale'de süngü geliyor mu acaba ya? Merak ettim. Hadi süngüyü de aldım. Süngü geliyor mu gelmiyor mu emin değilim. Abi hepsi gitmiş. Tek tek bunlarla nasıl uğraşacağız şimdi ya? Üst eklenti holo. Hemen Battle Royale içinde bir stil yapalım. Battle Royale'de şöyle bir şey koyalım. Ee, bu silahları daha sonra ben ayarlarım. A K kırk yedi önemli. A K kırk yedinin bu arada yine full Terminator oluyor gördüğünüz gibi dostlarım. Böyle full destansı Terminator set oluyor. Stil ikiye de A K kırk yedide sade kullanırım ben genelde. Böyle siyah kuantumla beraber çok güzel duruyor. E, Stil üçe de altın desen kullanmak istiyorum aslına bakarsanız. Asla vazgeçmediğim desenlerden bir tanesi. Böyle sarımsı desenleri çok seviyorum. İkisi arasında kaldım şu anda. Böyle ön eklentisiyle beraber Alt eklenti yeşil yapalım. Üst eklenti kullansam mı kullanmasam mı? Kullanmak istiyorum bu sefer. Şöyle bir üst eklenti holo'yu ekleyebilirim aslında. Şunu da ekleyebilirim. Bu aralar bu üst eklenti çok hoşuma gitmeye başladı. G otuz altı ya abi. Bunları sonra mı ayarlasam acaba G otuz altıyı falan? Çünkü çok uzun sürecek gerçekten ya. Bunlarla uğraş uğraş dur. Battle Royale'de G otuz altı çıkıyor mu bilmiyorum. Battle Royale'de şöyle bir basitten bir şey ekleyelim. M dört Super doksan Nova altın deseni varmış lan Nova'nın. Ben niye kullanmadım bunu? Geçen gün videosunu çektim mesela. Altın deseni kullanmadık. Tüh. Kullansaymışım bak. Remington, Spas on iki, Dragunov geç. Leon birde geçenlerde Quantum çıkardım. Bu da Leon birde Battle Royale'de biliyorsunuz ki çok çıkıyor abi. Hem de Leon bir acayip çok çıkıyor. Böyle gümüş setli bir Leon bir yaparız ya bugün. Üst eklenti, alt eklenti. Kuru koysak. Buraya da yine kuantumlu korsanlı bir Leon bir koyalım. Bu sefer de altın setini ekleyesek mi ama ön eklentisi kötü oluyor. Horoz olmadı abi. Mekatronik de vardı galiba. Aynen mekatronik yapalım. Aslında mekatronik de güzel durdu ha. Alt eklenti olarak tekrardan çukuru ekleyebiliriz. Daha sonra kalanları ayarlarım. Mekon bu da Battle Royale'de çok çıkıyor. En azından Battle Royale modunu yapabiliriz. Bu arada e, Zula bu aralar çok şey vermeye başladı dostlarım. E, sürekli full set şeyler vermeye başladı. Bu da güzel bir şey gerçekten. Böyle Vendetta eklesek. Abi ne kadar çirkin. R yirmi bir. Bu da tüm kuantumları var şu an elimde. Daha sonradan ayarlarım. Şöyle şimdilik bir set yapalım. Battle Royale'de hiç R yirmi bir görmedim bu arada. Battle Royale için de şöyle bir set yapalım hemen. Belki de çıkmıyordur orada, bilmiyorum. D S R bir bunu da Battle Royale'de hiç görmedim ama aktif kullandığım silahlardandır. D S R biri mutlaka ayarlamam lazım. Oyunda da çok aktif kullanıyorum. Şöyle şunu yapalım. İkinci seçeneğimizde e, altın set yapalım. D S R birde kullandığım bir diğer setten bir tanesi. Ön eklenti Vendetta kullanayım. Normalde kullanmıyorum ama bu seferlik taktım. Şöyle. İkinci setimizde mekatronik set olsun. Bu da D S R bir neon desen de varmış lan. Aslında neonu bir deneyebilirim. Sultan da hoşuma gidiyor ama. Neo, neonu bir denesek mi acaba D S R birde? Oyun içinde nasıl duruyor? Viper'la da çık. Şimdi dürbün bulmak sorun olacak. Mekatronik dürbün. Köpek balığı güzel durdu. Ama oyun içinde hiç köpek balığını denemedim. Grafikte oldu. Hadi köpek balığı kalsın. Vendetta mavi var. Birazdan bunu denerim oyun içinde nasıl duruyor diye. Ee, şey içinde Battle Royale içinde Sultan set yaparım ama pek Battle Royale'de hiç görmedim şu anda. Diazar bir çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ondan da emin değilim. Muhtemelen e, Diazar bir Battle Royale'de yoktur. A U G. A U G'un sade hali de çok çirkin be abi. A U G'da bu arada full mekatronik set oluyor diye biliyorum. Şöyle isterseniz bir full mekatronik yapalım. Gördüğünüz gibi şey, Terminator oluyor. Buradan eşsiz desenlerini ekleyelim. Şu desen çok hoşuma gidiyor. Çukur des-, çukur ön eklentisiyle beraber şöyle, aa, şu kuantum, siyah kuantum. Aynen siyah kuantum, grafiti mor desek. Stil üçe de ne yapabiliriz? A U G'da daha önce kullanmadığım desenlerden altın deseni mi kullansam acaba ya? Altın desenim var, A U G'da hiç kullanmıyorum. Kalsın bakalım. Bu sefer de altın deseni oyuna deneyelim. Nasıl duruyor? Güzel mi duruyor? Aksesuar takabilirim aslında şöyle altın desene. Osmanlı bayrağı da var. Dikkatimi dağıtıyor işte. Oyun içinde aksesuarı gördüğüm zaman dikkatim dağılıyor. Neyse takmayacağım. Battle Royale stilinde ne yapalım A U G'un? Şöyle Süper Lig setli yapalım isterseniz dostlarım Battle Royale içinde. Battle Royale'de A U G bayağı bir fazla çıkıyor çünkü. Good M altı el verici. Bu da Battle Royale'de çok çıkıyor. Çok çıkanlardan. Bunları daha sonra ayarlarım. Şimdilik ben Battle Royale için set yapayım şöyle. Kalsın şimdilik. Aşırı derecede fazla çıkıyor çünkü Battle Royale'de. FAMAS hiç görmedim çıktığını. Yine de şöyle bir şimdilik bir desen koyalım. U M P'yi ekleyelim. Bu da Battle Royale'de çıkabiliyor arada. Ön eklenti, üst eklenti Battle Royale'in de daha sonra kalanını ayarlarız. Tehlike desen koyacağım. E, tehlike diyorum. E, intikam desen. Ön eklentili. Battle Royale için böyle hazırlayalım. Çünkü bayağı bir fazla çıkıyor diye biliyorum Battle Royale'de. Respector T'den bu da Battle Royale'de çıkıyor. Daha sonra kendi stilimi ayarlarım. Battle Royale önemli dostlarım. Arada giriyorum. Şöyle kabusu da yapabilirim aslında. Mekatronik de oluyor. Bayağı bayağı bozulmuş her şeyimiz dostlar, görüyorsunuz. Lazer koymayacağım. P P iki bin. Daha sonra bunu eklerim. Cheetah ekleyelim. Ve Cheetah Battle Royale için hazırlayalım hatta. Bakın çukur üst eklentisi falan da var Cheetah'ın. Biraz yoracak bizi. Ön eklenti kuantum, alt eklenti mor. Neyse bitmek üzere U T S. Bunları daha sonra ayarlarız. Kar doksan sekiz önemli. Kar doksan sekizde şöyle bir ayar çekelim. Bu kalsın bu sefer lan. Hatta onunla da uyumlu oldu ha. Şöyle yeşille beraber kırmızı yapsak. İlkiye de Kar doksan sekizden kullanmadığım desenler var aslında. Çukur deseni de varmış bu arada. Gümüş kuantum çukur desenler nasıl oldu? Sanki biraz uyumlu gibi oldu. Kar doksan sekizin kendi üst eklentisini kullanıyorum ben genelde dostlarım bu arada. O yüzden haberiniz olsun. Stil üçe de Süperlik deseni de var aslına bakarsanız. O Kar doksan sekiz de full şey oluyormuş galiba Terminator. Ama e, ben Terminator üst eklentiyi hiç kullanamıyorum dostlarım. Mükemmel bir Kar doksan sekiz oluyor aslına bakarsanız. Ama nedense Terminator üst eklenti hiç kullanamıyorum Kar doksan sekizde. Kalsın bakalım ya. Battle Royale için de şöyle şimdilik bir stil yapalım. Mekatronik set yapalım Battle Royale için de. Üst eklenti, bir de alt eklenti koysak buna. İnce lazeri bilerek koyuyorum. Hoşuma gidiyor. Mehmetçik Pro, bu da Battle Royale'de çok çıkıyor. Daha sonra kendi profilimi ayarlarım. Böyle kuantumlu bir şekilde ayarlayalım Battle Royale için. Fatih, bu da Battle Royale'de aşırı çıkıyor. Bunları daha sonra envanterim için ayarlarım ben dostlar. Böyle şimdilik Battle Royale için geçici bir çözüm yapalım. M P T yetmiş altı önemli silahlardan. Hatta en önemli silah diyebilirim belki. Ee, ben M P T yetmiş altı üst eklenti olmadan kullanamıyorum nedense ya. Ama üst eklenti olmayınca daha isabetli gidiyor mermiler. Elim bir türlü öyle alışmış. İkinci versiyonu da şöyle ne yapalım buna M P T yetmiş altıya. Buru var, Samurai'ı var. Red deseni varmış lan. Bir şunu oyunda deneyelim bakalım nasıl duruyormuş. Mekatronikle pek kullanmıyorum. Şunu yapsak. Alt eklenti olarak da ne kullanabiliriz? Osmanlı lazer, grafiti, korsan kullanım abi ya. Tekrardan desene geldiğimizde buraya da bayrağının belli olduğu bu desenimiz, hatta kendi direkt Türk bayrağımızı koyalım. Ön eklenti olarak Vendetta koysak. Şöyle hiçbir şekilde değil mi, eklentisiz. Lazer eklesek buna. Ne güzel olur ya şöyle. Battle Royale için de dostlarım ejder koyabiliriz aslında bakarsanız. Bunu hiç kullanmadım ama Quantum'dan yana kullanamıyorum. Quantum abi çok önemli ya. Bir silahın en önemli eklentilerinden bir tanesi. Şöyle değişik olsun bu sefer lan. Alışılagelmemiş bir stil yapayım bari. Bu şekilde kalsın Battle Royale içinde. M P X de Battle Royale'de çıkıyor. Bu şekilde kalsın. i doksan T'den çıkıyor. Daha sonra ayarlarım. Deagle önemli. E-Spor desen. Her zaman kullandığım desenlerden. Neon kalsın. Galatasaray kalsın bu sefer de. Buraya da Battle Royale içinde altın koyalım. Tek dokuz yine kullanıyorum. Üst eklenti şöyle eklersem. M dokuz içer aktif kullandığım silahlardan. Abi hepsi değişti ya. Bunlara ne uğraşacağız şimdi var ya. Stinger şöyle bir üst eklenti yakın bir çözüm bulalım. Bir de Battle Royale için ayarlayalım.
Şöyle yapsak. Atmaca, dikiş tutmaz. Hepsi bozulmuş bu arada. Bura. Karambit. Tekrardan mavi. Bir de şöyle şunu ekleyelim. Kelebek. Cehennem. Mekatronik kalsın. Petrolde kalsın. Gölge, altın. Aslında tam mı kalsın ya? Biraz değişik olsun değil mi? Osman, Terminator, T-Rex. Osman da bayağı deseni varmış. Osmanlı da güzel duruyormuş. Aslında Osmanlı deseni Osman'da bir deneyebilirim. Neon desen değil mi ya? Köpek balığı desen. Osman'ı oyun içinde de deneyebilirim. Sesim kısıldı artık valla. Osman'ı bayağı bir desen yapmış bunlar kardeşlerim. Hiç hepsinden çıkarmışım. Niye kullanmamışım acaba? Baksanıza abi. Köpek balığı bile varmış. Bombamız. G üç Mehmetçik, Kova Taype. Kale. Bunların hepsi önemli ama daha sonra ayarlayacağım. Sesim kısıldı valla. Başka silah kaldı mı ayarlanacak? Bakalım dostlarım. Evet, sonra çantamıza gelelim. Baksana abi, e, ürünler bombası falan süresi mi doldu acaba? Vardı benim süresi onların. Öyle hatırlıyorum. yetmiş tane kalmış. Alsak biraz şundan. dört yüz yetmiş, beş yüz yetmiş. En aktif kullandığım şeylerden bir tanesi. Hepsini ekledik. Güzel oldu. Flash da var aslında. Flash'ta denemek istiyorum da. Size çok alıştığım için deneyemiyorum bir türlü. Çantamız şimdi silahları ayarlamaya geldi sırada. Karambit şöyle üç, dört, beş tanesinde kalsın. Bir tanesine Husman'ı eklemek istiyorum. Bir tanesine de gölgeyi ekleyeyim. Ee, tabancalardan bir şöyle Deagle'ımız iki sıraya beş, bir tane tek dokuz ekliyorum. Evet. Silahlardan M P T'yi ekledik. Yanına bir tane daha makinalı koyalım. Avgu koydum. Onun yanına da K yirmi bir mi? M dört mi? Hadi M dördü koyalım. Ve nişancılardan yazar bir. Kar doksan sekiz koyacağız. altıya alsak Kar doksan sekizde bir de pompalı mı denesem, hafif makinalı mı koysam? Nova altın seti şeyi merak ettim ya. Nova'yı bir oyun içinde birazdan bir denerim. Yanına Deagle alsam şöyle. Tek dokuz.
R doksan sekize uyumlu M dokuz üç R, D S R bir, M dört, Deagle, A U G, A U G'lan tek dokuz kullandım. Tamam, her şeyi ayarladık. Ekstralarımız da hazır. Evet dostlar, <laughs> buraya kadardı. Gerçekten ben dizerken bile sesim kısıldı artık. Yoruldum. İnşallah sıkılmadan sonuna kadar izlemişsinizdir. Allah'a emanetsiniz.